Selam gençler arkadaşlar, bugün arkadaşımla vs atacağım part üç. Like istiyor, atın like arkadaşlar. Evet, ne alacağız diyorum. Ne? Allah. Evet, kol seç dedim. Seçelim. Basalım. Arkadaşlar benim şeyim biraz ağrıdı. Anladınız. İçinde yuvarlak bir şey var işte, o acıdı. Neyse arkadaşlar. Unutun. O kadar küçülmüyor. Bir çocuk var, bir vurdu var ya. Ben de on ikine vurdum. İki, ikimizinki de acıdı. Ay aga, bu beni yine yener. Vallahi. Zübeyir Kargan. Kalkma evladım. Yerinde otur sıfır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Metin Aslan. Aga. Var ya aga, beni hiç görmeyin, tamam mı? Siz beni unutun. Başını öne eğilmedi. Asla. Aldırma cimbom aldırma. Başın öne eğilmesin. Aldırma sana la cimbom aldırma. Gözün başın öne eğilmesin. Aldırma cimbom aldırma. Hadi aldırmayacağız. Aldırma cimbom aldırma. Gözün başın öne eğilmesin. Aldırma la cimbom aldırma. Gözün başın öne eğilmesin. Gözün başın öne eğilmesin. Aldırma cimbom aldırma. Gözün başın öne eğilmesin. Aldırma sana la cimbom aldırma. Gözün başın öne eğilmesin. Gözün başın öne eğilmesin aslan. Bir aldırma cimbom aldırma. Gözün başın öne eğilmesin. Evet arkadaşlar, aldı mı? Aldırmamaya çalışıyorum ama. Aga beni aldı bu ya. Of. Maalesef aldı arkadaşlar. Kulübe bir şey oldu.
Kanka sonra dedim. Rico dedi. Ben yanlış seçtim oğlum, az daha hazır verdim. Rico'yu seçelim. Şöyle basalım. Arkadaşlar derseniz ki niye böyle yapıyorsun? Arkadaşlar o benim alışkanlığım maalesef. Küçüklükten beri yani yapıyorum onu. Oha, ikimiz birbirimizi öldürdük. Arkadaşlar maalesef bunu kapatmam lazım. Heh. Arkadaşlar böyle daha iyi. Ya, videonun yarısı maalesef böyle geçecek. Beni unutun artık. Yokum. Ama her video ama her videoya da böyle çıkmayacağım. Yani bunu da bilin. Aga ne oluyor? Arkadaşlar internet çekmediği sürece oho. İnternet. İnterneti unutun aga. İnternet hiç çekmiyor. Vallahi. İnternet hayatta çekmiyor. Numarayı ulaştırınca. Aga ya. Aga hayır. Sahibi gece. Bebeleri bizden alalım, alalım. Adam çok sağ sol yapıyor ya. Mekanın sahibi. Adam benden üstün kupa yirmi bin. Arkadaşlar bu arada hani sekiz yüzüm derseniz kupam düştü. Aga ben battım ya. Yok ya. Yok vallahi yok. Ben batmışım eskisi. Var ya eskiden ben kuzenim arkadaşlar. Piper dedim ki kuzenime, ben sadece Piper alacağım, sen istediğin karakteri alacaksın. Onda da o zaman on yedi on sekiz mi ne karakter vardı. Evet dedim, aldı, hepsi, hepsini yenemedi. Ne penisinden ne cessesinden. Hepsini aldı. on sekiz karakter mi ne, pardon on yedi, ama şimdi oyunu bıraktı, yeniden yükledi ama başka hesapta o hesabı almaya çalışacak. Ne demişti bu salak? Brock, Brock alalım.
Böyle iyi. iki sıfır önde şu an. Evet şöyle yapalım. Evet ilk başta ben aldım. İyi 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 iyi. Ah! Ananı. Ananı baş. Alana teyzeni. Senin okulda da dövesim geliyor ama dövmüyorum işte. Acıyorum çocuğa. Aslında acımayacaksın oğlum, baksana. Çocuk Brawl Stars'da bile beni yeniyor. Aga çocuk benden üstün yirmi bin kupa aga. Bana kesin noob der ya. Var ya. üç sıfır mı ne çocuğa yeniliyor. Aga bu ne ya? Bir kere de ye oğlum, ye, bir kere de ye. Bir kere de ye ya. Bu ne oğlum? La bir kere de ye. La bir kere de ye la ye. Bir kere ye ye. La sal sonu sıçarım ağzına ha. Aga hep kıl payı kaybediyorum. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar babam sandım meğersem değilmiş. Neyse Dynamike dedi bu salak. Arada üç üç sıfır üç fark var. Vallahi hiçbir şey seçmeden seçiyorum. A F K'yım gibi yapacağım. Hay anasını. Ha, şimdi böyle yapar. Böyle öne geçer. Öne geçti mi? Ağlar. Bebeklik yapar. Sonra bizi şey yapar. Anladınız.
Aga ben bu, bu ben bu abisi var. Abisi de gelse ben bu çocuğu döveceğim. Ben bu çocuğu döveceğim. Yemin ettim ben bu çocuğu döveceğim. Vallahi arkadaşlar ben bu çocuğu döveceğim. Aslan alırım alırım ödünü ittirme alırım. Ananı ananı ananı. Allah sağ ol öl öl. Ağlıyor resmen ya. Aga yok aga yok aga. Aha. Heh aldım bari. La ye lan ye lan. La oğlum yesene. Lan ne oldu lan? Ne oldu? Bari. Yendik. Durum hiçbir. Arada da iki fark var. Poco. Soygun aç. Poco. Hadi de. Anşa gidiyor yazıya. Video biraz uzun olacak arkadaşlar. İlk defa on beş dakikadan uzun video attım. Doğan da atmış ama çok az. Ben yirmi dört dakika video attım. Hayır o çok kötü. Sıka. Oğlum tek bir kere dedim. Arkadaşlar çevir, çevirmeye çalışacağım. İnşallah çevirebilirsem. Evet Poco alıyoruz. Poco neredesin Poco? Ben, ben bu Poco'nun şeyini seçeyim, en iyi şeyini, yıldız gücü. Seç.
Evet. Evet, şimdi ne yapacağız? Kasaya ilk gelen kazanıyor. Aga. Ben bunu benim benim bunu öldürmem lazım. Evet. altmışa kadar götürdü amına koyayım. Şimdi ne olacak? Amına gün açınca, gün açınca, beller taşınca, gün açınca, beller taşınca. Poco'da da aldı. dört bir durum sayalım. Durum dört bir sayalım. Yanlışlık yaptım ya. Evet, şöyle çevirebileceğiz mi diyeceğim. Bok çeviririz artık. Adam kazandı zaten. Ama e, bayağı geldim otuz dokuza kadar. Yine Poco diyeceğim. Aga var ya, hemen kasaya dalıyorum. Hemen kasaya dalıyorum. Evet, hemen kasaya dal. Hemen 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 hemen. Evet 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 evet. Atlayalım. Atla. Hayır. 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 Arkadaşlar ikimiz şu an aynı gidiyoruz. Yani değişen hiçbir şey yok.
Oğlum farkı açtı ki adam. Adam farkı açtı. Ah, yendim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yendim. İşte dedim. Kaç kaç durum. Yalandan kaç kaç durum diyeyim. Ogo var ya tam iki can kalmıştı enerjinin sayesinde. dört iki. Tamam hadi. Mortis savaş topu. Savaş, tavas değil. Az da tavas dedim. Evet. Evet, evet. Dakika on yedi. Ah! Ya benimki dol dolmuyor muydu aynı? Aga adam attı. Adam yine çaktı aga. Adam açtıkça açtıkça açıyor farkı. beş iki. Başka diyeyim. Dynamike. Dynamike. Dynamike'de yenmiştim. Bu sefer yeneceğimi düşünmüyorum. Ama yine de oynayayım.
Yes be, bir tane golü çaktık. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Evet. La topu al la git he. Şundan biraz korkuyorum. Yes be. Canım ayakta yine yendim. Durum beş üç. Dur yine mi diyeyim? Evet, intikamını almaya çalışacak. Bununla da ben yenersem beş dört. Gücü. Evet. Kanka. Berabereymiş. Kazanırsak berabere. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır aga, hayır aga, hayır aga. Lan senin. Atacaksan at. Aha, aha aga dondurdum. Allah'tan dondurdum. Hayır.
İyi bari hadi hadi. Hadi. Şöyle sol sağ. Evet, yendik. Kanka adam çaktı bir de golü. Hayır! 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 Hadi. Yendim berabere. Durum berabere. Berabere. Ve ve berabere kaldı arkadaşlar. beş beş kaldık. Berabere kaldık. Evet. İyi, yani iyi oynayarak kazandım. Neyse arkadaşlar, gö- görüşürüz ve bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. seksen abone olalım. Yani şey gelecek. Arkadaşlar ondan vazgeçtim. TikTok görüntüleme kasma videosu gelecek. Nasıl olur kasılır diye. Ve arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.